Selamlar herkese. Bugün sizlere Power BI Desktop'tan bahsedeceğim. Giriş videosu olacak. Daha sonrasında seri bir şekilde Power BI Desktop'ta neler yapılabileceğine dair uygulama videoları çekiyor olacağım. Power BI nedir? Power BI bizim çeşitli veri tabanlarından verileri alarak verileri analiz etmemize, görselleştirmemize, burada oluşturmuş olduğumuz raporları kurum içi ya da kurum dışıyla paylaşmamızı sağlayan bir veri analizi aracı. Burada büyük veri kümeleriyle çok rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Bunları görselleştirebilirsiniz. Genel olarak Power BI her gün işte kendini güncelleyen, hem görsel açıdan hem teknik açıdan kendini sürekli yenileyen bir platform. Bu hem webde hem desktop'ta hem de sunucuda çalışacak şekilde aslında 3 farklı alanda Power BI'yi kullanabiliyorsunuz. Ben sizlere uygulama boyunca, video serisi boyunca hep Power BI Desktop kullanarak anlatacağım. Burada yapmış olduğunuz her şeyi teknik olarak web ve sunucu tarafında da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yani aralarında herhangi bir fark yok. İşte web tarafında atıyorum verileri otomatik olarak yenileme seçenekleri gibi seçenekler var. Onlardan da zamanı gelince bahsediyor olacağım. Direkt doğrudan Google'a gidip Power BI Desktop indir dediğinizde uygulamayı direkt bilgisayarınıza indirebilir. Daha sonrasında standart kurulumunu yaptıktan sonra bu ekranda karşılaşıyor olacaksınız. Şimdi bu ilk ekranımıza geldiğimizde size burada bir kısa bir özet bilgi veriyor. İşte burada öğreticiler blog ve forum hakkında linkler var ve yeniliklerle ilgili. Bunlara göz atabilirsiniz. Daha sonrasında ise biz bu uygulamamızın içerisine bir veri aktaracağız. Ben eğitim boyunca hep Excel dataları üzerinden örnekler göstereceğim. Hem bu uygulamanın içerisinde hem de Excel'de de teyit etmek için, karşılaştırmak için daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Uygulamanın ekrana girdiğinizde giriş sekmesinde bu menüleri görüyor olacaksınız. İster buradan başka bir kaynaktan veri al ya da doğrudan üst menüde bulunan veri al alanından gelip uygulamanızın içerisine veri alabilirsiniz. Bunun iyi taraflarından birisi şu, bence en iyi tarafı bu. Burada birçok veri tabanından, hizmetten çok rahat bir şekilde veri alabiliyorsunuz. Yani bu anlamda konnektör tarafı çok gelişmiş olan bir platform. Yok yok diyebileceğim bir alan aslında. Ben şimdi Excel'den veri alacağım. Bağlan diyorum. Ve daha sonrasında gelip tablomu seçiyorum. Tablonuzu aldığınızda Yani Excel dosyanızı seçtiğinizde size bu şekilde burada bir sayfa 1'i var diyor. Bir de tablo 1 var diyor. Hangisini alacaksınız diyor. Teknik olarak bir sayfanın içerisinde birden fazla tablo olabilir. Sayfayı aldığınız zaman o sayfanın tamamını alır. Ama ben tabloyu alacağım. O yüzden tablo 1'i seçiyorum. Size burada özet bir şekilde bir veri gösterir. Yani verinin tamamını burada ön izlemez. Yükle dediğinizde doğrudan veri yükler. Veri dönüştürme dediğinizde ise size Power BI'nin içerisinde yer alan veri dönüştürme alanına getirir. Burası nedir? Teknik olarak siz bu veriyi içeri aktardığınızda atıyorum burada ID'ler var, burada da ID'ler var şeklinde düşünelim bunu. Siz bunu bu şekilde aktarmak değil de ya ben bunları işte 3 ile çarpıp alayım. Hani normalde tam bu şekildeydi ama ben bunları şuna çevireyim. Ya da atıyorum isimleri büyük alayım gibi birçok dönüştürme işlemini burada yapıp içeri aktarabiliyorsunuz. Yani doğrudan içeri aktardıktan sonra direkt dashboard'un üzerinde güncelleme yapmak yerine doğrudan daha veri içeri ilk aktarırken bu tarz dönüşümleri yapıyorsunuz ki bir sonraki veri yüklemenizde otomatik olarak o alanlar güncellenmiş bir şekilde, yani sizin istemiş olduğunuz formatta içeri gelebilsin. Ben şu an herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bunları zaten göstereceğim ayrıntılı olarak. Kapat ve uygula diyorum. Şu anda verilerimin tamamı yüklendi. Görmüş olduğunuz gibi burada sayısal değerlerin olduğu alanların yanında hemen bir toplam işareti göreceksiniz. Burada Samta'da bir text alanı olduğu için bunun yanında herhangi bir toplam işareti görmüyorsunuz. Üst menüden kısaca bahsedecek olursam burada veri al var. Burası doğrudan, yani Excel çok kullanıldığı için doğrudan Excel'den içeri veri al. Veri kümelerinden bahsedeceğim. SQL Server'dan veri alabiliyorsunuz. Kendiniz bir veri girebiliyorsunuz. Yani burada bir tablo oluşturabiliyorsunuz. Son kaynaklar, en son nerelerden veri aldım bunları görüyorsunuz. Veri dönüştürme işlemleri demin sizlere bahsetmiş olduğum alanda. Yenile, sizin bu veri, benim şu anda almış olduğum veri mesela benim bilgisayarımın masa üstünde. Onda bir değişiklik yaptıktan sonra doğrudan bu butona basıp yenileyip güncel verileri çok rahat bir şekilde görebilirim. Yeni görsel deyip buraya raporuma bir görsel oluşturabilirim. Metin kutusu daha fazla görsel deyip aynı zamanda bunun çok gelişmiş bir store'u var. Oradan çok daha farklı grafikler, görselleştirme araçları ekleyebilirsiniz. Ölçüler de sizin aslında raporunuzun içerisinde çeşitli hesaplamalar yapabileceğiniz alan olarak düşünebilirsiniz. Yani standart olarak tablodaki satır ve sütunlardan bağımsız olarak siz çeşitli filtreler koyarak, ama bunu normalde siz filtre yaptığınızda teknik olarak siz seçmiş olduğunuz seçimlere göre burada birden fazla koşulla çok rahat bir şekilde yeni bir ölçü oluşturup çeşitli hesaplamalar yapabiliyorsunuz. Yayınla dediğinizde ise bunu doğrudan buradan alıp Power BI Web'de bunu yayınlayabiliyorsunuz. Tabi lisans seviyenize bağlı olarak bunu sadece siz görebilirsiniz ya da eğer lisansınız varsa kuruluşunuzdaki diğer kişiler de bu raporlara erişebilir sizin vermiş olduğunuz yetki dahilinde. Örnek olarak mesela ben buradan bir tabloyu ekliyorum buraya. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi şu an ilk başta bu alan boş gelir. Ben diyorum ki bu tabloda işte semt adı olsun. Bunu yükledi. İşte semt ID olsun. Görmüş olduğunuz gibi hemen bunun alt tarafına semt ID'nin ortalamasını aldı. İşte buradan gelip diyorum ki ortalamayı alma, toplamını göster. En alt kısımda görmüş olduğunuz gibi toplamı getirebiliyorsunuz. Ya da ben bunun altına hiçbir şey özetleme deyip hiçbir şey özetlemeden de getirebiliyorum. Ya da ben buraya gelip diyorum ki bir tane dilimleyici ekleyeyim. Dilimleyicimi ekledim sayfama. Daha sonrasında diyorum ki bu dilimleyicide de il ID'leri bulunsun. Burada çeşitli dilimleyici türleri görebilirsiniz. İşte açılan ya da geldim buraya liste şeklinde bir dilimleyici olsun. Diyorum ki il ID'si 70 olan semtleri getir. Görmüş olduğunuz gibi burada ya da kontrol diyerek birden fazla il ID'sini de seçip burada soldaki ekranda bunları görüntüleyebiliyorum. Ya da geldim. Şunları kaldırdım. Burada birçok görsel araç var. Söylemiş olduğum gibi. Daha fazlasını da ekleyebiliyorsunuz tabii ki marketten. Şu andaki verimiz yani bu grafikler için çok uygun değil ama örnek olması açısından buraya geldim. İşte geldim semt adı ve semt ID'leri mesela bu kısma ekledim. Görmüş olduğunuz gibi bir yerden başlayarak devam ettiği için sona doğru yaklaştıkça aslında 1'e doğru gelmiş olacak. Ya da yani bu kadar büyük veri için çubuk grafik çok da uygun bir grafik türü değil. Gene ana ekran üzerinde göstereceğim şeylerden bir tanesi bu alan zaten verileri dönüştürmüş olduğumuz alana bizlere getirir. Yani daha doğrusu bizim tablomuzu ilk önce bize burada gösterir. Tablomuzun adını verir burada. Biz burada yeni bir tablo oluşturabiliriz, yeni bir sütun oluşturabiliriz mesela. Buraya gelip yeni bir sütun oluştur deyip işte bu sütun atıyorum ilçe ID'sinin İlçe ID atıyorum çarpı 2 olsun. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir tane sütun oluşturduk. Sütuna da atıyorum şimdilik yeni sütun diyelim. Bu kısmı geçiyorum. İşte burada çeşitli işlemler yapabiliyorsunuz aslında. Yeni sütunlar oluşturup ya da mevcut sütunlarda dönüştürme işlemleri yapabiliyorsunuz. Burada da model alanımız var. Model alanı ile ilgili kısa bir örnek vereyim. Yine bir Excel dosyası atayım buraya. Şöyle yapalım. İl tablomu getirdim. İl tablomu doğrudan yüklüyorum. Görmüş olduğunuz gibi diyor ki bize buradaki il ID'si ile şöyle seçelim. Buradaki il ID'si ile buradaki il ID'si arasında bir ilişki var diyor. Yani ikisinde de aynı değerlerin olduğunu yakaladığı için ikisi arasında bir bağlantı var diyor. Biz bu bağlantıya devam ettirip evet doğru bir bağlantı deyip ya da biz başka bir bağlantılarda iki tablo arasında kurabiliriz. Bu bizim ne işimize yarar? Şimdi geldim tekrardan ana ekrana. Buraya il adını getirdim. Şöyle dilimleyici de ekleyelim hatta. İl adı olarak gelsin. Ve liste olsun. İl ID ekledik pardon. İl adını ekledim. Sonrasında geldim. Bir tane de daha tablo ekledim bu alana. Bu da semt adı ve semt ID'si olsun bu tabloda da. Bunu yana aldım. İki tablo arasında bir ilişki kurmuş olduğumuz için ben burada Adana'ya bastığımda görmüş olduğunuz gibi doğrudan Adana ile ilgili semtleri getirdi. Ya da gelelim işte Elazığ'ı seçtim. Doğrudan Elazığ ile ilgili verileri bana getirdi. Çünkü neden? İki tablo arasında biz bir ilişki kurmuş olduk. Yani Excel'de bunlar atıyorum iki farklı sayfada yani bir alanda filtreleme yaptığınız zaman diğer alanda filtrelenmesi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü veri modellerken bu tarz ilişkiler kurmak zorundayız. Yani her biri için bütün kayıtları diğer tabloya atmak ve tek tablo üzerinden filtreleme yapmak yerine tek bir yerden alan, yani farklı farklı aslında tabloları farklı farklı tablolarda tutarak daha doğrusu bu tarz ilişkisellik kurabiliyoruz. Özet olarak giriş bu şekilde Power BI tarafında. Daha sonrasında hem görselleştirme araçları hem de burada tablolarla ilgili dönüşümler, tablo içeri atarken neler yapmamız gerektiğine dair daha detaylı şeyleri sizlerle paylaşıyor olacağım.